bin dokuz yüz beş yılı Avrupa'da bir çağrı yapıldı. Bu çağrı binlerce insanı evinden etti. Şehirler yakıldı, yollar kana bulandı. Hedef Kudüs'tü. Sadece din değildi. Peki Haçlılar neden gerçekten Doğu'ya geldi? Haçlı Seferleri, Orta Çağ'da başlayan, Avrupa'dan Doğu'ya yapılan askeri seferlerdir. Bu seferlerin resmi amacı kutsal toprakları kurtarmaktı. bin doksan beş yılında Papa Two Urban, Clermont Konsili'nde konuştu. Kalabalığa tek bir şey söyledi. Tanrı bunu istiyor. Ve insanlar işte bu yüzden haç işaretini göğüslerine taktı. Onlara Haçlı dendi. Yoksulluk içindeydi. Toprak yoktu. Açlık vardı. Sürekli savaş vardı. Şövalyeler kendi ülkelerinde işsizdi. Papa ise Avrupa'daki kavgayı doğuya yönlendirmek istiyordu. Ayrıca bir vaat vardı. Günahların affı. Ölürsen cennet, yaşarsan ganimet. Bu binlerce insan için yola çıkmak için yeterliydi. İlk yola çıkanlar askerler değildi. Kadınlar, çocuklar, köylüler, silahsız, düzensiz bir kalabalık. Anadolu'ya girdiklerinde ne düzenleri vardı, ne de disiplinleri. Selçuklu kuvvetleri bu grupları kısa sürede dağıttı. Ama asıl tehlike henüz gelmemişti.
Avrupa'nın
Avrupa'nın soyluları artık yoldaydı. Zırhlı şövalyeler, eğitimli askerler Anadolu'dan geçerken şehirleri yağmaladılar. Antakya kuşatıldı. Aylarca süren açlık, ihanet ve korku sonunda Antakya düştü. Ama Haçlılar kendi aralarında bile birlik olamadı. bin dokuz yüz dokuz yılına gelindiğinde Haçlı orduları Kudüs'e ulaştı. Şehir haftalarca kuşatıldı ve bir gün sur kapıları aşıldı. Haçlılar şehre girdi ama olanlar bir fetih değil, bir katliamdı. Müslümanlar, Yahudiler, hatta kadınlar ve çocuklar, tarihçiler sokaklarda kan aktığını yazar. Kudüs kanla alındı. Kudüs'ün düşmesiyle Haçlı devletleri kuruldu. Kudüs Krallığı, Antakya Prensliği, Urfa Kontluğu ama bu devletler kalıcı olmadı. Çünkü Doğu uyanmaya başlamıştı.
Kudüs'ü asla size geri vermeyeceğim. Barış istiyorsanız şartlarım bu.
Ama majesteleri, binlerce can daha kaybedeceğiz.
Savaşın bedeli budur. Seçim sizin.
Adalet istiyordu. bin yüz seksen yedi yılında Kudüs'ü geri aldı ama katliam yapmadı. Bu yüzden tarihe farklı geçti. Bu tarz tarih videolarının devamı için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda Selahaddin Eyyubi'nin Haçlıları nasıl durdurduğunu anlatacağım.